Herkese merhaba. Eğer sağlığınızla ilgileniyorsanız ve henüz karboksiterapiyi denemediyseniz o zaman hoş bir sürprize hazır olun. Hadi size anlatalım. Karboksiterapi, cildi gençleştirmek ve genel sağlığı iyileştirmek için karbondioksit kullanan son teknoloji bir tedavidir. Çok basit. Cildin hemen altına küçük CO2 enjeksiyonları yapılır. Bu işlem kan dolaşımını iyileştirir, kolajen üretimini uyarır ve selülit ile yara izlerinin azalmasına yardımcı olur. Peki nasıl bir his olduğunu merak ediyor musunuz? Çoğu kişi hafif bir karıncalanma hissi tarif eder. Tamamen dayanılabilir. Ayrıca iyileşme süresi yoktur. Bu yüzden günlük aktivitelerinize hemen geri dönebilirsiniz. Daha pürüzsüz bir ciltten daha iyi yara iyileşmesine kadar faydaları gerçekten etkileyici. Bu yüzden sağlığınızı iyileştirmek istiyorsanız karboksiterapi yeni en iyi müttefikiniz olabilir. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, abone olmayı ve daha fazla sağlık ipucu için zili açmayı unutmayın.